Sözüm sana ey hayat. Neyimiz var ki bu dünyada? Bir efkarlı ömrümüz, bir demli çayımız, bir de yanık türkümüz, bir de yanık türkümüz. Sözüm sana ey hayat, yolu yarısını çoktan arşınladım. Bugüne kadar biraz yalpalayarak, kimi zaman düşe kalka, çoğu zaman yanılarak yaşadım. Geriye ne kadar yolum var bilmiyorum. Ama daha dikkatli olgun çağlarım. Adımlarımı şimdi daha yavaş, daha tadını çıkarır gibiyim bastığım toprağın. Hoşgörü kuşandım artık. Huzur yoldaşım. Yalnızlıksa en vefalı arkadaşım. Bazen türkü söyler, acılar anlatır. Seni alır eskilere götürür. İnce ince ağlatır. Yüreğindeki dertler üşür. Geçmişi hatırlatır. Hayat, hayat. Ey hayat! Şimdi beni iyi dinle. Bu yaşıma kadar ne yaşadıysam yaşadım. Hepsi gelmiş geçmiş olsun. Ben bu hikayeyi mutlu sonla bitireceğim. Bu da sana son sözüm olsun. Sonra vakit erişir, toprak gülümser sana. Upuzun bir ömrün ortasında ne hayat ne ölüme yakışamazsın. Yazdırmalısın mezar taşına. Ey hayat, sen şavkı sularda bir dolunaysın. Aslında hiç olmadım ben bu oyunda. Ömrüm beni yok saysın. Oysa çok şey vardı. Yüreğe yara olup dile dökülmeyen. Bu da sana son sözüm olsun ey hayat. Bu da sana son sözüm olsun ey hayat.